Merhaba arkadaşlar, Ali Hocam Derste kanalına hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı soru çözümleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar öncelikle doğru yanlışımız, sonrasında boşluk doldurmamız ve çoktan seçmeli sorularımız yer almaktadır. Öncelikle doğru yanlışımızdan başlayalım arkadaşlar. Haydi hep beraber yazılıya çalışmaya. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki bilgiler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazınız. Haydi bakalım birinci sorumuz. Bileşikler aynı cins atomlardan oluşur. Arkadaşlar aynı cins demiş burada. Farklı. Farklı cins arkadaşlar. Hangileri? Elementler aynı cins atomlardan oluşur arkadaşlar. İkinci sorumuz çözeltiler homojen karışımlardır. Evet arkadaşlar burada doğru diyoruz. Çözeltiler nedir arkadaşlar? Homojen karışımlardır. Evet üçüncüsüne bakacak olursak karıştırma yöntemi çözünme hızını azaltan bir etkendir. Hayır arkadaşlar, artıran bir yöntem arkadaşlar, yanlış diyoruz. Dördüncü sorumuz karışımlar sembol veya formüllerle gösterilmez. Doğru arkadaşlar, sembolle gösterilen elementler, formülle gösterilen bileşiklerdi. Atık pillerin toplanması ve bertaraf ile ilgili görevleri yerine getirmekle sorumlu kuruluşumuz Çevko'dur. Yanlış arkadaşlar. Çevko nedir arkadaşlar? Atıkların toplanmasıydı ama pillerin değildi. Bilimsel bilgiler zaman içerisinde değişime uğrayabilir. Arkadaşlar tabii ki de bilimsel bilgiler günümüze geliştikçe gelmiştir ve bu sebepten dolayı günümüzde hala gelişiyor arkadaşlar. Yedincisine bakıyoruz. Tuzlu su karışımı yoğunluk farkı yöntemiyle bileşenler ayrıştırılabilir. Yanlış arkadaşlar. Tuzlu su karışımı çözelti farkı yöntemiyle bileşenlerin ayrılabilir. K sembolü ile gösterilen element karbondur. Arkadaşlar K neydi? Potasyumdu. Potasyum. Potasyum. Bu sebepten dolayı ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Karbon 2 ise neydi arkadaşlar? C'ydi. Sadece C'ydi. Dokuzuncu sorumuz ise açık renkli yüzeyler ışığı çok az soğurur. Evet arkadaşlar, neyden dolayı biliyoruz? Beyaz. Beyaz giyme toz olur derler ama bizim burada beyaz kastettiğimiz yazın beyaz giymemizdeki amaç nedir? Işığı az soğurduğu için daha az sıcaklanmamız arkadaşlar. 10. sorumuz ise kırmızı renkli bir cisme yeşil ışık altında bakılırsa. Bak kırmızı ışık gönderiliyor. Kırmızı. Evet bir cisme, burada da bir cismimiz var.
Şurada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Yeşil gönderiliyor. Yeşil ışık gönderiliyor. Kırmızı burada bir cismimiz var. Arkadaşlar ne olur burası? Gözümüze bizim siyah olarak görükür arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da ne diyoruz? Doğru diyoruz. Siyah olarak görünür. Şimdi geldik arkadaşlar boşluk doldurmalarımıza. Atomun yüksüz taneciklerine ne diyoruz biz arkadaşlar? Tabii ki nötron diyoruz arkadaşlar. Şimdi kalemimizin rengini bir değiştirelim. <clears throat> Atomda üzümlü kek modelini kim bulmuştu arkadaşlar? Thomson arkadaşlar. Hatta Rutherford'un hocasıydı bu. Bir hikayesi vardı. İlerleyen zamanlarda zaten bunu sizlere tekrardan anlatacağız konu anlatımlarımızda. Petrolün rafinelerinde arkadaşlar direkt petrolün rafinesi derseniz burada ayrıştırma yöntemini soracak büyük ihtimal. Hemen damıtma diyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız soracak hocam basit mi? Ayrımsal damıtma mı? İkisi de olur arkadaşlar. Ama ayrımsal damıtma kullanılır genelde. Ama biz burada sadece damıtmayı istedik. Dördüncüsü farklı cins atomların kimyasal bağlarla bağlanmasına ne denir arkadaşlar? Tabii ki de bileşik denir. Farklı cins diyor. Beşincisi çözeltilerde temas yüzeyin genişlemesi. Bak genişlemesi diyor arkadaşlar. Neyi arttırır? Çözünme hızını tabii ki. Çözünme hızını arttırır. Farklı bir rengimize geçelim arkadaşlar. Biraz da onunla yazalım. Atomlar nokta nokta atom modeline göre bölünüp parçalanamaz. Ne arkadaşlar? Tabii ki de Dalton atom modeline göre. İçi dolu berk küreler demiştir arkadaşlar Dalton. Bir cisim üzerine düştüğü ışığın hepsini yansıtıyorsa arkadaşlar ne görünür? Beyaz görünür arkadaşlar. Mavi gömlek üzerine beyaz ışık düştüğünde gömlek hangi renkte? Tabii ki mavi renkte görünür arkadaşlar. Işık düşen yüzeylerde oluşan ısınma soğurulma olayıyla ne yapıyor arkadaşlar? Soğurulma olayı gerçekleştiriyor. Burada bir adamımız var bizim. Güneş ışığı yansıtıyoruz biz buradan güneş ışığını ve sıcaklanıyoruz. Işık düşen yüzeylerde ısınıyor bak. Çocuk ne oluyor burada? Aa yandım diyor arkadaşlar. Tabii ki de ışığı soğurduğu için üstlerindeki madde soğurulma olayı gerçekleşiyor. Işık bir ne türüydü arkadaşlar? Enerji türüdür arkadaşlar. Hatta bu olayda da ne var arkadaşlar? Işık enerjisi ısı enerjisine dönüşüyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı enerji türüdür arkadaşlar. Şimdi çoktan seçmeli sorularımıza geçecek olursak arkadaşlar. Atom oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Evet arkadaşlar, atomu. Bunlar neydi? Nötron, proton, elektron.
Arkadaşlar burada tek tek yazdık. Hangisi doğrudur demiş. Bir negatif yüklü taneciktir. Bir negatif mi arkadaşlar? Hayır. Nedir arkadaşlar? Nötrondur. 2 atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Proton. Çok doğru arkadaşlar. Buraya ne diyoruz? Atom sayısı da diyebiliriz. Hem de proton diyebiliriz. 3 çekirdekte bulunur. Arkadaşlar 3 elektron katmanda bulunur. Katmanda bulunur. 3'ün kütlesi 1'in kütlesinden fazladır. Hayır arkadaşlar. 3'ün kütlesi 1'in kütlesinden fazla değildir. Elektron kütlesi nötron kütlesinden fazla değildir arkadaşlar. Tam tersi azdır. Evet, diğer sorumuza gelecek olursak arkadaşlar, tabloda verilen isimleri ve sembolleri ile ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar burada elementlerin sembolleri gösterilmiş. Sembolleri gösterilen sodyum, birinci elementimiz sodyum ve doğru arkadaşlar sodyum Na ile gösterilir. İkincisi kalsiyum. Arkadaşlar direkt bu neydi? Potasyumdu. Yanlış arkadaşlar. Yani 2 yanlıştır. Kalsiyumunki de ise neydi arkadaşlar? Ca idi. İkinci harfimiz küçüktü. Kükürte bakıyorum. Evet arkadaşlar kükürt neyle gösterilir? S ile gösterilir. Doğru. Berilyum arkadaşlar bu neyin sembolüydü? Borun. Bu neydi? Be. O zaman bu da yanlış. Cevabımız nedir? 2 ve 4'tür arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar diğer sorumuza gelecek olursak yukarıdaki tabloda verilen karışım örneklerinden hangileri heterojendir? Heterojen. Karışımlar neydi arkadaşlar? Karışımlar homojen ve homojen, heterojen karışımlar olmak üzere ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Bu sebepten dolayı şimdi geldik buraya. Heterojen nasıl oluyordu arkadaşlar? Heterojen iki farklı sıvı. Yani iki farklı şekilde görünebiliyordu. Yani zeytinyağlı su. Ne oluyordu? Zeytinyağı üstte, su altta kalıyordu. Belli bir gözle ayırma edebiliyor muyduk? Evet edebiliyorduk. Ama homojende öyle bir durum söz konusu değildi arkadaşlar. Ayran dedik arkadaşlar. Ayran sizce heterojen mi? Evet arkadaşlar heterojen. Çünkü neden? Biraz beklettikten sonra su üstte, yoğurt altta kalıyor. Bunu gözle ayırt edebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Çorba. Evet arkadaşlar çorbayı gözle ayırt edebiliyor muyuz? Evet. Bu sebepten dolayı heterojen karışım. Şöyle bir çorbamız olsun. Ne olur arkadaşlar? Su yüzeye çıkar. Altta ise tomurcukları kalır. Maden suyu. Hayır arkadaşlar. Maden suyu nedir arkadaşlar? Homojendir. Homojendir. Çünkü uzaktan baktığımızda tek bir sıvı olarak gözükür mü? Evet arkadaşlar. Kolonya ise yine homojendir. Dışarıdan bakıldığında tek bir sıvı olarak gözükür. Bu sebepten dolayı 2 ve 4 değil. Heterojen örnek olarak 1 ve 2'dir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçecek olursak yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisi atılmamalıdır arkadaşlar? Burada ne? Çevre geri dönüşüm kutusu değil mi arkadaşlar? Bu sembol neydi? Geri dönüşüm. Şimdi arkadaşlar burada çürümüş taze sebze atıkları, çürümüş sebze atıkları var. Arkadaşlar bu atılmalı mıdır? Dursun bu. Bunu bekletelim. Teneke içecek kutusu. Evet arkadaşlar bu atıktır. Gazete evet kağıt atık. Plastik şişe plastik atık. Teneke metal atık. Ama burada arkadaşlar çürümüş sebze atıkları gerek yok arkadaşlar. Bunları atmaya zaten doğada kendiliğinden çözünebiliyor. Diğer sorumuza gelecek olursak şekilde verilen taralı bölgenin hangi renkte görünmesini beklenir? Arkadaşlar burada ne var? Kırmızı ışık, yeşil ışık, siyah yani mavi ışık. Şimdi burası yeşil, burası kırmızı, burası mavi. Arkadaşlar bunların toplandığı hangi renge ne olur? Yeşil olmaz arkadaşlar, sarı olmaz. Şimdi bizim iki tane ışık aklımızı çeliştiriyor. Beyaz ve siyah. Arkadaşlar burada hangi ışık görülür? Tabii ki beyaz ışık görülür. Bu sebepten dolayı arkadaşlar buradaki bütün renkleri yansıtır ve ortak bir renk olarak ortaya çıkar arkadaşlar. Diğer sorumuza gelecek olursak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Beyaz ışık altında her cisim kendi renginde görülür. Arkadaşlar şimdi beyaz ışık, şuradan beyaz ışık yansıtıyorum ben. Burası bir cismim var. Buradan beyaz ışığı yansıttım ben. Beyaz ışık yansıttım. Arkadaşlar burada kırmızı varsa mesela kırmızı yansır. Mavi varsa mavi yansır arkadaşlar. Doğru. Beyaz cisim üzerine hangi renk ışık düşerse cisim o renkte görünür. Beyaz cisim üzerine arkadaşlar. Şimdi beyaz cisim diyoruz. Mesela kırmızı yansıdı. Beyaz var. Yansıtır mı? Arkadaşlar bir bakmamız lazım. Düşünelim. Dursun. Çelişkili bir soru. Mavi, yeşil, kırmızı ışıklar üst üste çakıştırılırsa. Bak daha deminki soruda çözdük arkadaşlar. Yanlış. Hangi ışık? Beyaz ışık görülür arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geldik. Şöyle ikinci öncülümüze pardon. Şimdi 1 ve 2 arasında kaldık arkadaşlar değil mi? En bariz örnek şimdi şu aklımıza gelmesi lazım bu yansıma olaylarında. Bak beyaz cisim üzerine hangi renk? Ben arkadaşlar siyahı yansıtırsam ne olur? Beyaz mı görünecek? Ya da siyah mı görünecek? Hayır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Geldik bu sorularımıza. Özellikleri verilen molekülün diyor formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir arkadaşlar? Şimdi bak bu sorularda kırmızı ışığı gördük. Yansıtma sorularını, çevre ile ilgili soruları gördük.
Evet arkadaşlar, bu sorularda da son iki sorumuz kaldı. Şimdi bu sorularda dikkatli şekilde dinleyelim arkadaşlar. Ne olacak? Bu soruda hem konu anlatımı hem de soru çözümü yapacağım. Yapısında 5 tane atom bulunur. Bak 5 ayrı atom dememiş. 5 tane toplam atom bulunur demiş arkadaşlar. Buna bakacağız. 3 farklı türde atom içerir arkadaşlar. 3 farklı türde atom içerir. Şimdi ben bunu hemen siliyorum. Niye? Arkadaşlar 5 farklı atom dedi. Bizde burada 2 farklı var. Arkadaşlar buraya bakıyorum. 3 burada hidrojen var. Burada ne var? Azot var. Arkadaşlar burada da 4 farklı atom var. Bir öncülde yine taşımadı. Bakıyorum arkadaşlar. Burada 2 tane oksijen, bir tane de karbon var. 3 farklı. Arkadaşlar olmadı. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. 3 farklı türde atom içerir. Bak 3 farklı türde. Mesela H, N, O3. Evet. Burada mesela bak 1, 2, 3 tane atom içerir mi? Bu öncülü taşıyor. Evet. Ikinci öncülü taşıyor. Birinci öncülde yapısında 5 tane atom. Bir hidrojen var. 1. Bir tane de azot var. 2. 3 tane de oksijen var. 3 tane. Bunlar toplamı ne kadar etti? 5 tane oldu arkadaşlar. Cevabımız zaten A şıkkı oldu arkadaşlar. Diğer sorumuza gelecek olursak yine ışık soğurulma olayı. Günlük yaşamda verilen diyor arkadaşlar. Günlük yaşamda verilen. Günlük yaşamda verilen olaylardan hangisi ışığın soğurulması ile ilgili değildir? Şimdi soğurulma olayı ne arkadaşlar? Buradan bir ışık yansıtırız. Işık. Burada bir cisim olur. Cisimimiz. Mesela bu cisim ne yapar? Işığı soğurur. Soğurur demek ne demek arkadaşlar? Emer. Hepsini mi emer? Hayır arkadaşlar, hepsini emmez. %100 soğuran maddeler var mıdır? İlla ki vardır. Son teknolojide çıkan vardır ama arkadaşlar bizim günlük hayatımızda yaşadığımız cisimler ışığın %100'ünü soğurmaz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar gelecek olursak A. Güneş ışığı ocağı kullanarak yemek pişirmek. Arkadaşlar burada güneş ocağı kullanarak yemek pişirmek. Evet arkadaşlar, güneş ocağı ne yapıyor arkadaşlar? Güneş ışınlarını ne yapıyor? Soğurur arkadaşlar. Yazın açık renkli elbiseler tabii ki de arkadaşlar. Giymek tercih etmek arkadaşlar. Ne dedik? Şuraya yazalım. Siyahı ne zaman giyeriz? Kışın. Beyazı Yaz. Neden arkadaşlar? Şöyle kalemimizin rengini değiştirip yazalım. Evet arkadaşlar, yeşile. Siyah kışın. Çünkü arkadaşlar siyahın güneş ışınlarını emmesi, yani soğurması olayı, soğurma fazla arkadaşlar burada. Fazla. Ama beyazda nedir arkadaşlar? Soğurma azdır. Arkadaşlar soğurma olayı fazladır birinde, birinde ise soğurma olayı azdır. Siyah mesela, siyah giymek soğurma olayını fazlalaştırır ama beyaz giymek soğurma olayını azaltır. Siyah giymek yani o güneş ışınlarını kışın üşümememiz için soğurup ne yapıyor? Cismin üzerinde tutmaya çalışır. Ama beyaz ne yapar arkadaşlar? Güneş ışınlarını yansıtarak cisme az miktarda soğurma payı bırakır arkadaşlar. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi A gitti, B gitti. C'ye bakıyorum. Gökkuşağında farklı renkler gözlemlemek arkadaşlar bu soğurma olayı değildir. Yansıtma olayıdır. Yansıtma olayıdır arkadaşlar. İyi bilelim. Yansıtma. Prizmadan geçen renk mesela. Şurayı bir silelim. Prizmada hani kutu sayamam vardı ya arkadaşlar. Bunu yansıtıyor. Yansıtma olayı da kısaca bir üzerinden geçelim. Evet. Yansıtma olayını da bir kısaca üstünden geçelim. Ne yapıyor arkadaşlar? Beyaz ışığı gönderelim. Beyaz ışık. Burada arkadaşlar beyaz ışığı gönderdik. Şurada bir prizmamız olsun. Kutu, saya, mama arkadaşlar ortaya çıkıyor. Tamam mı? Bu sebepten dolayı farklı renklerde görürüz, gözlemleriz. Burada da nedir arkadaşlar? Yansıtma olayıdır. Işığın yansıtma olayıdır. Evet. Sıcak bölgelerde evlerin dış cephesini beyaza boyamak. Yine aynı mantık arkadaşlar. Şunla. Şimdi şurayı bir silelim. Beyaz giymek, yani yazın beyaz renk giyiyoruz ya. Aynı şekilde sıcak bölgelerde de güneş ışınlarını daha az etkilenmemek için bu sebepten dolayı dışını biz beyaza boyatırız ve bu sebepten dolayı ısı soğurma olayı daha az etkili olur. Bu sebepten dolayı burası da doğrudur. Cevabımız nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Şimdi geldik son sorumuza arkadaşlar. Tabii ki de ödüllü sorumuza. Arkadaşlar ödüllü sorumuzda da bu olayla ilgili hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Burada bir çözücü, çözelti var arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum cevabını. Sorumuzu çözene arkadaşlar, doğru cevap verene hediyemiz var arkadaşlar, sürpriz şeklinde. Instagram adresimiz Ali Hocam Derste ve YouTube adresimiz zaten biliyorsunuz Ali Hocam Derste kanalını takip edip abone olun. En kısa zamanda konu anlatım videoları da gelecektir. İyi çalışmalar, iyi seyirler. Hoşçakalın.